C I A, sırlarla uğraşır. Onlarca yıldır, ajans, çoğu insanın hayal bile edemeyeceği insan bilgisinin sınırlarını araştırdı. Gizli operasyonları genellikle bilim kurgu gibi geliyor, olasılıkların sınırlarını zorluyor. Gizem ve spekülasyonlarla örtülü böyle bir proje, Gateway sürecidir. bin dokuz yüz yetmişlerde geliştirilen bu program, insan zihnindeki gizli potansiyeli ortaya çıkarmayı amaçlıyordu. Amacı, astral projeksiyon ve uzaktan izleme gibi olağanüstü yeteneklere olanak tanıyan, değiştirilmiş bilinç durumlarına ulaşmaktı. Gateway süreci, C I A ve bilinci araştırmaya adanmış bir araştırma kuruluşu olan Monroe Enstitüsü arasındaki işbirliğinden doğdu. Monroe, belirli ses frekanslarının beyin dalgası modellerini değiştirebileceğine ve farkındalıkta derin değişimlere neden olabileceğine inanıyordu. Bu inanç, Gateway sürecinin merkezindeki teknoloji olan Hemi-Sync'in temelini oluşturdu. C I A, sırlarla uğraşır. Onlarca yıldır, ajans, çoğu insanın hayal bile edemeyeceği insan bilgisinin sınırlarını araştırdı. Gizli operasyonları genellikle bilim kurgu gibi geliyor, olasılıkların sınırlarını zorluyor. Gizem ve spekülasyonlarla örtülü böyle bir proje, Gateway sürecidir. bin dokuz yüz yetmişlerde geliştirilen bu program, insan zihnindeki gizli potansiyeli ortaya çıkarmayı amaçlıyordu. Amacı, astral projeksiyon ve uzaktan izleme gibi olağanüstü yeteneklere olanak tanıyan, değiştirilmiş bilinç durumlarına ulaşmaktı. Gateway süreci, C I A ve bilinci araştırmaya adanmış bir araştırma kuruluşu olan Monroe Enstitüsü arasındaki işbirliğinden doğdu. Monroe, belirli ses frekanslarının beyin dalgası modellerini değiştirebileceğine ve farkındalıkta derin değişimlere neden olabileceğine inanıyordu. Bu inanç, Gateway sürecinin merkezindeki teknoloji olan Hemi-Sync'in temelini oluşturdu. C I A, sırlarla uğraşır. Onlarca yıldır, ajans, çoğu insanın hayal bile edemeyeceği insan bilgisinin sınırlarını araştırdı. Gizli operasyonları genellikle bilim kurgu gibi geliyor, olasılıkların sınırlarını zorluyor. Gizem ve spekülasyonlarla örtülü böyle bir proje, Gateway sürecidir. bin dokuz yüz yetmişlerde geliştirilen bu program, insan zihnindeki gizli potansiyeli ortaya çıkarmayı amaçlıyordu. Amacı, astral projeksiyon ve uzaktan izleme gibi olağanüstü yeteneklere olanak tanıyan, değiştirilmiş bilinç durumlarına ulaşmaktı.
Gateway süreci, C I A ve bilinci araştırmaya adanmış bir araştırma kuruluşu olan Monroe Enstitüsü arasındaki işbirliğinden doğdu. Monroe, belirli ses frekanslarının beyin dalgası modellerini değiştirebileceğine ve farkındalıkta derin değişimlere neden olabileceğine inanıyordu. Bu inanç, Gateway sürecinin merkezindeki teknoloji olan Hemi-Sync'in temelini oluşturdu. Hemisferik senkronizasyonun kısaltması olan Hemi-Sync, beynin yarım kürelerini senkronize etmek için çift sesli vuruşları kullanır. Çift sesli vuruşlar, her kulağa biraz farklı frekanslarda ses çalınarak oluşturulan işitsel yanılsamalardır. Beyin, tutarsızlığı gidermeye çalışırken, titreşen bir ton olarak algılanan üçüncü bir frekans, çift sesli bir vuruş üretir. Monroe, bu titreşimin beyin dalgalarını meditasyon, gevşeme ve artan farkındalıkla ilişkili belirli durumlara yönlendirebileceğine inanıyordu. Gateway süreci, bir dizi rehberli ses egzersizi aracılığıyla Hemi-Sync kullandı. Kulaklık takan katılımcılar, bu kayıtları dinleyerek çift sesli vuruşların üzerlerine akmasına izin verirlerdi. Egzersizler, bireyleri kademeli olarak daha derin bilinç durumlarına yönlendirmek için tasarlanmıştı. Ve her seviye zihnin yeni potansiyellerinin kilidini açıyordu. Katılımcılar ilerledikçe, canlı görüntülerden ve beden dışı hislerden, diğer dünya varlıklarıyla karşılaşmalara kadar bir dizi olağan dışı deneyimle karşılaşıyorlardı. Yıllarca Gateway sürecinin ayrıntıları kamuoyunun gözünden gizli kaldı. Daha sonra iki bin üç yılında C I A, Gateway sürecinin analizi ve değerlendirmesi başlıklı bin dokuz yüz seksen üç tarihli bir raporu gizliliğini kaldırdı. iki yüz sayfadan uzun olan bu belge, ajansın bilinç araştırmasına ve bu araştırmanın potansiyel uygulamalarına bir bakış sağladı. Raporda, Gateway sürecinin arkasındaki teori, Hemi-Sync teknolojisi ve program aracılığıyla ulaşılabilen değiştirilmiş durumların çeşitli aşamaları ayrıntılı olarak anlatıldı. Gizliliği kaldırılan rapor, bilimsel ve ezoterik topluluklarda şok dalgaları yarattı. İşte C I A'in insan bilincini keşfetmeye önemli kaynaklar yatırdığının resmi onayıydı. Raporun değiştirilmiş durumların, beden dışı deneyimlerin ve psişik yeteneklerin potansiyelinin ayrıntılı açıklamaları, spekülasyonları ve tartışmaları körükledi. C I A, insan zihninin sırlarının kilidini açmanın eşiğinde miydi, yoksa bilinmeyenin alemine çok mu girmişlerdi?
Gizliliği kaldırılan belgelerde ayrıntılı olarak açıklanan Gateway süreci, farklı bilinç durumlarını kategorize etmek için bir odak seviyeleri sistemi kullanır. Birden yirmi bire kadar numaralandırılan bu seviyeler, her biri benzersiz özelliklere ve potansiyellere sahip, giderek derinleşen farkındalık durumlarını temsil eder. Örneğin, odak on, artan yaratıcılık ve problem çözme yetenekleriyle ilişkilendirilirken, odak on iki, kişinin yüksek benliğiyle iletişimi kolaylaştırdığı söylenir. Özellikle on beşin üzerindeki daha yüksek odak seviyeleri, geleneksel anlayışı zorlayan alemlere giriyor. Örneğin, odak on beş, bireylerin sözde zamanı ve mekanı manipüle edebildiği, hatta tanrı benzeri bir varlıkla karşılaşabildiği bir durum olarak tanımlanmaktadır. C I A'in bu ileri seviyelere olan ilgisi belirsizliğini korurken, etkileri şaşırtıcıdır ve bilincin gücüyle gerçekliğin kendisini etkileme olasılığını düşündürmektedir. Bölüm beş Gerçekliğin Perdesinin Ötesinde. Belki de Gateway sürecinin en ilgi çekici yönü, holografik evren teorisine olan bağlantısıdır. Fizikçi David Bohm ve nörolog Karl Pribram tarafından popüler hale getirilen bu teori, gerçekliğimizin göründüğü gibi olmadığını, daha derin bir varoluş seviyesinden holografik bir projeksiyon olduğunu öne sürüyor. Bu kavram, evreni büyük bir yanılsama, kozmik bir rüya olarak gören eski mistik geleneklerle örtüşüyor. Gizliliği kaldırılan Gateway süreci raporu, gerçeklik algımızın çok daha büyük bir kozmik resmin küçük bir parçası olduğunu öne sürerek bu holografik doğaya işaret etti. Başlangıçta gizliliği kaldırılan belgelerde eksik olan raporun yirmi beşinci sayfası, bu spekülasyonu daha da körükledi. Daha sonra Monroe Enstitüsü'nün arşivlerinden kurtarılan bu sayfada, holografik evrenin kaynağı ve projektörü olarak hizmet veren evrensel bir enerji alanı olan mutlak hakkında tartışıldığı bildiriliyor. Bölüm altı. Evren bir hologram olarak. Holografik bir evrenin etkileri çok derindir. Eğer gerçekliğimiz gerçekten bir projeksiyonsa, o zaman bilincin kendisi nihai projektör olabilir. Çevremizdeki dünyayı şekillendirip etkileyebilir. Bu kavram, gözlem eyleminin atom altı parçacıklarının davranışını etkilediğini öne süren kuantum mekaniği prensipleriyle örtüşüyor. Düşüncelerimizin, inançlarımızın ve niyetlerimizin yalnızca kişisel gerçekliklerimizi değil, kozmosun dokusunu da şekillendirme gücüne sahip olması mümkün mü?
Ses frekansları aracılığıyla bilinci değiştirmeye vurgu yapan Gateway süreci, bu holografik gerçekliği manipüle etme potansiyeline büyüleyici bir bakış sunuyor. Bilim camiası şüpheci kalsa da, çevremizdeki dünyayı zihinlerimizle etkileyebilme olasılığı, hayal gücünü cezbetmeye ve bilincin gizemlerine daha fazla araştırmayı körüklemeye devam ediyor. Bölüm yedi. Casusluk ve Astral Düzlem. C I A'in Gateway sürecine olan ilgisi, salt bilimsel merakın ötesine geçti. Ajans, bu teknolojinin casusluk alanında potansiyel uygulamalarını gördü. Kişinin bilincini fiziksel bedenin dışına yansıtma yeteneği olan astral projeksiyon, özellikle ilgi çekiciydi. Eğitilmiş ajanlar, bu tekniği, düşman tesislerine hiç ayak basmadan uzaktan istihbarat toplamak için kullanabilir miydi? Gizliliği kaldırılan raporda, C I A'in, bireylerin psişik yeteneklerini kullanarak uzaktaki yerleri veya olayları algılamalarına olanak tanıdığı iddia edilen uzaktan izleme araştırmasına değinildi. Uzaktan izlemenin etkinliği tartışma konusu olmaya devam etse de, geleneksel olmayan yollarla bilgiye erişme olasılığı, dünya çapındaki istihbarat kurumlarının ilgisini çekti ve zihnin sırlarının kilidini açmak için gizli bir yarışa yol açtı. Bölüm sekiz. Antik Bilgeliğin Yankıları. Gateway sürecinde keşfedilen kavramlar tamamen yeni değil. Hinduizm ve Budizm'den şamanizm ve ezoterik uygulamalara kadar eski mistik gelenekler, uzun zamandır gerçekliğin bir yanılsama olduğunu ve bilincin temel olduğunu savunmuştur. Meditasyon, ses frekansları ve diğer teknikler aracılığıyla daha yüksek farkındalık durumlarına ulaşma fikri, yüzyıllardır bu geleneklerin temel taşı olmuştur. Gateway süreci, birçok yönden bu eski prensiplerin modern bir yeniden yorumu olarak görülebilir. Program, teknolojiyi ve bilimsel metodolojiyi kullanarak bu kavramları gizemden arındırmayı ve daha geniş bir kitleye ulaştırmayı amaçladı. Gateway sürecinde eski bilgeliğin ve modern bilimin birleşmesi, insanın bilince olan kalıcı ilgisini ve maddi dünyanın ötesinde anlam arayışını vurgular. Bölüm dokuz. Gateway'in kalıcı mirası. C I A'in Gateway süreciyle ilgisi bin dokuz yüz seksenlerde sona erdi, ancak programın mirası devam ediyor.
Monroe Enstitüsü, Hemi-Sync teknolojisi ve Gateway sürecine dayalı kurslar devam ediyor. Kişisel gelişim ve ruhsal keşif için insanlar bu programlara akın ediyor. Sosyal medya ve bilince artan ilgi, Gateway sürecine yeniden ilgi uyandırdı. Bilim camiası bölünmüş olsa da programın mirası hayal gücünü ateşliyor. Gateway süreci, en büyük gizemlerin içimizde yattığını hatırlatır.